<clears throat> Selamlar kankitolar, abiler, ablalar, kardeşler. Geç yayın oldu birazcık. Aslında açmıştık yayını. Ee, ekran kartında bir sıkıntı oldu abi. Driver'ları komple silip baştan yüklemek zorunda kaldım. Testini yaptık kankam Ahmet'imle beraber. Bir problem yok gibiydi. Umarım olmaz. Ee, hayırlısıyla Metro serisinin ilk oyunu Metro Redux iki bin otuz üçün şimdi final bölümünü oynayacağız. Ee, bir, bir buçuk saat sanırım. Yani çok sürmeyeceğini düşünüyorum. Bir hikaye modu kaldı. Kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. Videoyu beğendiğiniz takdirde alttan beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Buralarda daha yeniyim. Ee, destekleriniz önemli. Şimdiden beğenenlere de çok teşekkür ediyorum kankalarım. O zaman bakalım sorunsuz bir şekilde yayın yapabileceğiz mi? Ekran kartı beni birazcık üzdü bu gece. Niye böyle şeyler yapıyor bilmiyorum. Sanırım değiştirme vakti geldi abi. <clears throat> Orospu evlatlığı yapma ekran kartı. Beni delirtme. Amına koyarım ve oyun oynayacağız bak şurada. Çakmağımızın gazı bitmiş abi. Niye öyle olmuş? Çakmak gazı doldurmaca.
Buy these, nobody will give you a better price.
<clears throat> Evet, hadi oğlum ekran kartı.
Miller and I left the train, then climbed up the tunnel to the Korolev Performance Hall. We were close to Ostankino Tower now. In the frozen streets, we joined the other rangers in the furious battle that began my story.
Miller ve ben trenden indik. Sonra tünelden Korolev gösteri salonuna tırmandık. Ostankino Kulesi'ne şimdi daha yakındık. Donmuş caddede benim hikayemde başlatan, benim hikayemi de başlatan öfkeli savaştaki diğer koruculara katıldık diyor. Let's go. Yavrum valla tekrar geldik. Bilmiyorum. Yine göte masraf girecek gibi. Karıcığım. Ne diyorsun karıcığım bu konu hakkında? <clears throat> Bakalım şöyle bir. Var mı? Var mı drop? Yok gibi ya. Mermimiz de yok. Güzel.
Well done. Come in, Ulman. We just fended some demons off. Still going up.
Ah! Come in, Miller, Miller!
Shoot, Artyom! Shoot!
Miller, come in!
Ne oluyor dayı?
Сука! Come in, Ulman. I've been wounded. You keep in touch with Artyom. Over.
Roger that, Colonel. Over.
The laser won't do us any good here, Artyom.
<laughs> Ahmet ne diyor bak. <laughs>
I, the clouds are way too thick. You've got to climb as high as you can and set the guidance system up.
Kanka drop varsa yine eğer senin götüne koyayım Ahmet'im. Hep senin bokuna amına koyayım, böyle şeyler oluyor.
Move, boy, move! Everything depends on you now.
Hareket et evlat, hareket et. Nereye gideceğiz? Var mı lan drop? Ulan inşallah yoktur ya. Hayda. Filtre değiş. Ee, buradan da gidiş yok. Aa var.
Oh, Artyom.
Yok, buradan geldik zaten ya. Kanka drop yok değil mi? He, buradan gideceğiz, pardon.
Şimdilik temizse iyi. Ekran kartı kahpelik yapmazsa oynayacağız inşallah. Drop girerse direkt söyle kanka. Canlı yayında söküp kırayım ama yayın kesilir gerçi. <laughs> Evet baba, nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Şimdi buradan bunu aldık. E tamam. Buradan gidiş gidiş yok. Şöyle atlasak. Heh. Vay vay vay. Demet ablam hoş. Abi ne yaptın ya? Uzun süredir görüşemiyoruz. Oğlum biz buradayız. Siz gelmiyorsunuz ya. Kardeşim benim. Her gün yayın açıyorum lan. Bak her gün yayın açtığım için ekran kartı patladı. Bir saat önce açmıştık aslında. Bir buçuk saat önce. Jort yaptı ekran kartı bugün bana. Kanka girmiyordur ya. Deme öyle şeyler. Burası da değil. Harbiden giriyor mu oğlum? Dalga geçme ya. Bak çok moralim bozuldu zaten bugün. Ee, buradan geçtim zaten. Kapalı. Kapalı. Buradan gidiş var mı? Yok. Abi dönüyorum dolaşıyorum aynı yere geliyorum yine ya. Pusulaya bakalım.
Tamam, böyle geldim. Evet. Yukarı çıksam zaten yukarıdan indim.
Don't waste any more time.
Hmm.
Go!
Evet. Buradan da gidiş yok. Şuradan. Ananın gözü ya. Burası değil. Bugün iyice psikolojim bozuldu benim ya. Bak gidecek yeri de bulamıyoruz. Anasını satacağım böyle işin. Kanka var mı drop ya Ahmet? Kafam kaldı şeyde ya, yayında kaldı kafam ya.
Yeah, they're dead.
Buradan aşağı mı gideceğim? Yo. Sakin ol abi, relax. Ya bu ekran kartının götüne koyayım ben ya. Çok psikolojim bozdu bugün benim. Bir de nereden gideceğimi bulabilsem çok güzel olacak. Burası değil. Aa, filtre var.
Yok. Bunu alalım. Vallahi yönümü bulamıyorum. Mal gibi kaldım. Bilen varsa help me. Vallahi yönümü bulamıyorum şu an. Kapılar da açılmıyor ki. Dayı nereye gideceğiz ya?
Don't waste any more time. Go!
Buradan gitme ihtimalim de yok. Bence yine buradan bir yerden gideceğim bu arada. Şuraya falan mı atlayacağız? Yo, burası aynı yer. Şimdi öleceğim bu arada. Aa, merdiven var ya ya. Gözüm sike bakıyor ya. Ne deseniz haklısınız abi. Moralim çok bozuk. Önümüzdeki merdiveni görmüyoruz ya. Geldik. Buradan geçiş yok. Buradan var. Yukarı mı aşağı mı?
He's here. He's here. He brings, he brings death.
Come in, Artyom.
He's coming to, he's coming to destroy us.
Come in!
Evet. Şuradan devam muhtemelen. Ananın gözü.
Aleykümselam efem. Kankalarım drop girerse söyleyin. Çok kafaya taktım bugün bu drop işini. Amına koydum onun kartı. Oyuna kendimi veremiyorum ya. Aha düştük. Aha sıçtık. Kardeşim e, ekran kartı patladı ya. Şu an bir şey yok gibi ama drop falan yani ben görmüyorum. Umarım sizde de yoktur. Aşko kuşko Arda. Evet evet, ne tarafa gidiyoruz? Ne bok yiyoruz? Nereye gideceğiz oğlum buradan? Ben de patladım diyor. Yavşak ya. <laughs> Götelek seni. <clears throat> Nereye gideceğim dayı ya? Aa, merdiven var. Çık.
Stop him, stop him. Destroy, destroy him.
Come in, Artyom. Come in.
Evet. En tepeye çıktık. Ne oluyor?
Artyom, the signal is just perfect. Hold on for just one more minute and we'll get them.
Artyom sinyal tam kusursuz. on dakika bilmem ne bilmem ne.
You will be, you will be stopped. He cannot be, he cannot be allowed. We'll destroy, we'll destroy him.
Bu Artyom metamfetamin kullanıyor galiba ya. Süre- sürekli hayal...
Gençler bana I B A N'dan şöyle bir yedi yüz lira gönderebilecek var mı?
Aha.
yedi yüz lira.
<laughs> Ananın. Ee, nereye gidecektim o zaman oradan ben? Oradan gidilmiyorsa. Burası değil. Şuna gittik, düştük, öldük. Buna gidelim. Burası da tırt. Burası da tırt. Aşko biz soft oynuyoruz abi. Yayın açık ama af kim? İyi oyunlar kankam. Oo, selamünaleyküm dayı. Ne oluyor Artyom? Artyom sikko sikko hareketler yapma bak. Oyunun sonuna yaklaştık oğlum. Kalk ayağa, adam gibi gidelim işte.
He's coming to, he's coming to destroy us. Destroy, destroy him. You will be stopped.
Hayda, ne oluyor? E niye yine öldüm ben? Abi sokarım böyle işe ha. Burası da değil. Tamam, böyle gittik demin de. Hayır abi, atlama aşağı, dur. Böyle gittik gittik gittik. Lavuk çıktı karşımıza. Aa, geliyor arkadan. Kaç. Kaçacağız o zaman bu adamla. Ee?
Nerede? Burada mı? Burada galiba. Dayı sal bizi be. Gidek be. Ne oldu dayı? Döngüye girdik bak. Ay ananın gözü senin ya. Oğlum siktir git lan.
He cannot be, he cannot be allowed. He's coming to, he's coming to destroy us.
Vallahi şu dayı tekinsize benziyor abi. Bu taraf, bu taraf iyidir ya. Yürü Artyom, yürü. Abi biz metro oynuyorduk, birden korku, gizem, gerilim oyununa evrildi oyun ya. Anlamadım. Yol bitti. Devam ediyoruz. Ya ebeni sikeyim senin. Bir sal bizi gidek ya. Aha biri geldi.
If it's hostile, you kill it.
He's coming to, he's coming to destroy us.
Ne oldu? Ayakta duramıyoruz ki. Complete the game in Spartan mode. Güdümleme işlemi tamamlandı.
Artyom, the missiles are in flight!
Artyom, füzeler havada. Evet, Türkçe altyazının sıçtığı bir yere geldik yine şu an. Bu arada yayına drop girmiyor. Oyunda var şu an. Sahnesel bir kasma var. <laughs> Bende de var. <laughs> Onu da söyleyeyim de. Acaba orada ne yazıyordu bak mesela. Türkçe altyazı bozuk kanka. Oyun çeviri bozuk yapmış. Olsun. Yine de ellerine sağlık. Bedava hizmet.
A wise man once said, he who leads a war for the love of his fellow men will defeat his enemies. I led my war protecting my family and friends, protecting my home, the Metro. We had won. But to this day, I wonder, when we burned the Dark Ones from the face of the earth, was something lost as well?
Ne oldu lan? Oyun mu bitti lan? <laughs> Ananı avradını bu muydu lan? Selamun aleyküm kanka. Ahmet burada mısın? Oğlum bilseydim dün bölüm sonu yapardım ya. Bitti oyun anasını satayım. Ekran kartının azizliğine uğradık. Ee, demek ki ekran kartı acaba oyunun devamının kalmadığını mı hissetti ki? Pezevenk Gemini'ye ben sordum, bana dedi ki bir buçuk saatlik hikaye var önünde dedi. Hikaye yok.
Neyse, ee, tabii ki de serimiz bitmedi kankilerim. Metro Red iki bin otuz üç Redux'u oynadık şimdi. Bitir, bitirmiş olduk şu an gördüğünüz üzere. Yarım saatlik bir yayınla. Ee, Metro Last Night'tan devam edeceğim. Ondan sonra Exodus'a geçeceğim. Bu üç serinin hepsini oynayacağız. Ee, bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Az sonra e, yine yayında olacağız. Bunu kapattıktan sonra e, kardeşim Ahmet, kardeşlerim Arda ve Efe ile beraber Ready or Not oynayacağız. E, gelip taktik vermek isteyen olursa beklerim. Çok sevinirim bu arada. Videoları beğendiğiniz takdirde alttan abone olmayı, beğen-, beğenmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın şu anlık. Görüşmek üzere, bay bay. Aman kodumun oyunu ya. Oyun bitmiş, biz de yayın açıyoruz ya.